Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosuyla beraber arkadaşlar hesabı yeni açtım. Biraz ses gelebilir. Böyle bir şekilde hemen oynayalım. Arkadaşlar ne olur abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi benim eski bir hesabım vardı. O hesabım tabletim sıfırlandığı için gitti. Sizi yalnız bırakmamak için hesapla devam ediyorum. Alalım hemen. Şu Poco'yu alacağız. Poco bizi alır mı? Hayır, alamaz. Arkadaşlar yorumlarda görev yazabilirsiniz. Bakacağım. Ama yorumlarım kapalı olabilir arkadaşlar. Onun için özür diliyorum. Şu kutuları açalım. Barley nerede? Barley'i alacağım. Barley garanti çok kolay. İstediği kadar şişe atabilir yani Barley. Ben Barley'i her türlü alacağım. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar ne olur kanala abone olmayı unutmayın. Yani millete abone oluyorsunuz, ben niye abone olmuyorsunuz? Yani ben de istiyorum abone olmak. Çok ünlü olmak yani. O kadar kişi ünlü oluyor. Ben de istiyorum yani. Ben size sabahtan akşama kadar video çıkarmak için uğraşıyorum. Arkadaşlar Brawl Stars videoları istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bunların editleri de var arkadaşlar. Montajları da var. Montaj demeyelim biz ona. Şunu hemen alalım. Sonra Shelly'e dalalım. Shelly bizi alır ya. Alamaz. Aldı be arkadaşlar be. Eksi 2 yedik. Yeni başladım bu arada arkadaşlar. Benim eski bir hesabım vardı. Silindi. Süper Online'a bağlamamıştım daha. Yeni açmıştım. O hesapta 1900 mü 2000 kupa arasıydım. Gale çıkardım. Bakın şimdi arkadaşlar şunu hemen alalım.
Ben hocam bilgisayarı niye aldın o zaman kullanmayacaksın?
Ablacığım video çekiyorum, gider misin?
Hayır. Kahve yapacağım.
Tamam yapsan.
Git içeri çeksene videonu.
Tamam.
Git bizim odaya, bizim odaya, bizim odaya. Koş. Deniz bizim odaya, Deniz.
Devam ediyoruz. Kusura bakmayın ablam biraz agresif. Şu şekilde şu koltuğu alırız. Yan koltuğumuzu alırız. Yoksa ayıp olacak. Bu kadar kişiyi aldım, bizim alımı.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Son elimiz bu. Sonra daha değişik çok videomuz var. O yüzden
Torpilli girme işte her yeri biraz
şey yap, yani hemen alalım bunu da. Hoppala. Arkadaşlar başka videolarla hep beraber görüşürüz.